Merhaba sevgili Başak Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Nisan'ın son haftasına giriş yaptık. Nisan'ın son haftasında bakalım Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine kartlarından nasıl uyarı gelecek, nelere dikkat etmemiz gerekli, bu haftaki enerji yoğunluğumuz nasıl olacak, Başak Burcu kadınlarına ve erkeklerine gelecek uyarılar neler olacak hep birlikte göreceğiz ve hep birlikte bakalım. Ee, bu haftanın yorumunu kartlarından, kartlardan istiyorum, talep ediyorum. Size gelen mesajları iletmeye çalışıyorum. İlk önce Başak Burcu kadınları ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra Başak Burcu erkekleriyle devam edip yorumları sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Başak Burcu kadını Nisan son haftası itibariyle bakalım. Başak Burcu kadınlarının enerjisi ve Başak Burcu'na, burçlarına gelen mesajlar neler olacak? Hayatınızdaki kaybedişlerinizin artık bu hafta itibariyle sonuna ulaştınız ya da bu hafta itibariyle kalp kırıklıklarınız, dostlarınızın, arkadaşlarınızın, yakın çevrenizin etrafınızdan teker teker gitmesiyle gücünüzün kayb- kaybedişini hissedeceğiniz bir haftaya giriş yapmışsınız maalesef ki Başak Burcu kadınları. Sizin aslında e, hayattan beklentileriniz ya da hayat için verdiğiniz mücadeleler hepsi sanki bu hafta etrafınızdaki insanın, güçlü bir insanın ya da erkek arkadaşınızın veya partnerinizin ya da kariyer anlamındaki e, o güç aldığınız, size hayata bağlayan enerjinin bir anda çöküşüyle birlikte, bir anda gidişiyle birlikte, bir anda yok oluşuyla birlikte sizin e, bazı projeleriniz, bazı e, düşünceleriniz, bazı yoğunluk kazanan hislerinizin bu hafta itibariyle biraz azaldığını, biraz daha e, kendi iş dünyanızdaki hesaplaşmalarınızla geçireceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Aynı zamanda sizin e, insanlarla ilgili e, duyarlılığınız haricinde sizin e, hayvanlar ile do, hayvanlar ile ve e, sezgisel olarak hayvansı duygularınız, e, bunu nasıl anlatabilirim? Hislerinizin daha yoğun ve bu yoğunluktan ziyade e, duyarlılığınızın biraz azaldığı, biraz e, ya da yükselim de olabilir. Biraz sonraki biraz daha yoğunlaşım kartları daha farklı yorumlar da gelecek. Biraz daha hayvanlarla ilgili olan durumlarda sizin e, duyarlılığınızın azaldığını, e, yalnızca insanlara yönelim, yalnızca ha, yani hayvan sevgisinden hariç, e, yalnızca insan sevgisine dönüşüm, e, hayvanların varoluşu, hayvanlar niçin var, neden e, doğada hayvanlar da var ya da hayvanların içgüdüsel alanlarındaki o çalışmalar ya da e, bir hayvanı denek olarak kullanmak, e, bir hayvanla ilgili e, projelerde bulunmak. E, sezgisel bir durum var, duyarlılık var, bir proje var ve bu projede bazı insanların sizin hayatınızdan giderek bazı durumların sizin hayatınızdan yok olmasıyla birlikte gücün kaybedilmesi ya da e, sevdiğiniz insanın yerini doldurması için bir hayvan sahiplenme gibi bir durumlarınız olabilir bu hafta. E, bir e, sevgi yoğunluğunun eksik tarafını bir hayvanla da tamamlama durumlarınız da olabilir bu hafta Sayın Başak Burcu kadınları. Sizin ruhunuz aslında çok güzel bir yükselimde bu hafta. Siz kendinizi e, ilahi anlamda e, içinde fırtınalar kopan, e, yüreğinde kıpır kıpır bir Başak Burcu kadınından bahsedilebilir. İçi içine sığmayan, e, neşe dolu, e, etrafına artı enerji saçan ve artı enerji saçmanızdan dolayı e, etrafınızdaki insanlara rahatsızlık veren bir enerjiden de bahsediyorum. Sizin fazla aşırıya kaçmanız, fazla e, enerjinizi fazla olarak yoğunlaştırmanız ya da e, o duyarlı davranışınızın çok fazla tavan olarak göstermesi, yani e, insanların kavga esnasındaki o etkilerine, tepkilerinde sizin de duyarlı bir vatandaş olarak olaya müdahale etme isteminiz, sokak hayvanlarına ya da çevre, çevredeki hayvanlara daha duyarlı davranışınız, bir yerlerden güç almak, bir yerlerden bir hayatın bir yerinden tutunmak ya da bu içinizdeki coşkuyu bastırabilmek için başka insanların hayatlarından beslenirken bu bes, besiden aldığınız e, enerjiyi siz daha sonraki alanlarda, hayatınızın daha sonraki ilerleyen zamanlarında kendinizi aslında konumlandırdığınız bir haftadan bahsediyor kartlar. Siz artık yeni bir hayat çizgisi, yeni bir felsefe, yeni bir duruş, yeni bir dokunuş, yeni bir dönemdeki bu geçişinizi ilk önce sokak hayvanları ya da hayvanlarla ilgili çalışmalar ya da çevresel çalışmalar, doğayla ilgili çalışmalar, belki de e, bu pandemiyle ilgili olan çevresel duyarlı kamuyla ilgili olan bir çalışma. Ama bu doğayla toplumsal bir çalışmadan bahsediliyor. Toplumsal bir çalışmadan zaten daha şu zamanki zamana kadar toplumsal çalışmanın vermiş olduğu yıkımdan sebebi, yani bu hafta onlardan bir gelen bir yıkım var. O yıkımın haricinde sizin tekrar güçlenmeniz, tekrar ayağa kalkmanız, tekrar hayata tutunmanız ya da belki de bir ilişkiniz bitti ve bu ilişkinin bitiminden kaynaklanan e, hayattan nereden başlasam hususunda bir e, durumunuz söz konusuymuş. Bu tamamen doğayla ve çevreyle ve sokak hayvanları ile ilgili ya da bir hayvan sahiplenme ile ilgili bir pozisyonunuz gözüktü. Sayın Başak Burcu kadınları, e, bu şekilde tekrar gücünüzü kazanabileceğinizin haberini verdi kartlarım. Aynı zamanda e, sizin bu haftaki ruhunuz, bu haftaki tutumunuz, bu haftaki insanlara karşı olan ya da hayvanlara karşı olan ya da çevreye karşı olan tutumunuz sizin farklı bir hayata geçişinizi sağlayacak. Farklı bir e, insanla ya da farklı bir e, e, kişiyle ya da farklı bir hayatın başlangıcından bahsediyor. Bu hafta kader ağlarını sizin için ör, örmüş ve örmeye devam ediyor. Tekrardan başlamak, yeniden yeni bir sayfa açmak istiyorsanız hayatınızda ilk önce e, toplumla, toplumu ilgilendiren çevresel olaylara biraz daha duyarlı davranmanız gerekiyormuş Sayın Başak Burcu kadınları. Bu hafta Başak Burcu kadınları için verebileceğim yorum bu şekildeydi. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olmanızı çok isterim. Haftaya Mayıs'ın ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi Başak Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Başak Burcu erkekleri. Bakalım Nisan son haftasında Başak Burcu erkeklerine gelen mesajlar neler olacak? Başak Burcu'nu etkileyen enerji, Başak Burcu'nun başlaması gereken enerji ve Başak Burcu'nun bu haftaki gelen mesajı nedir, nasıl, ne şekilde olacak hep birlikte öğreniyorum. Başak Burcu erkekleri Nisan son haftası itibariyle harika. Yeni bir durumdan, yeni bir aşktan, yeni bir ilişkiden, yeni bir e, başlangıçtan bahsediyor. Yeni bir hayata geçişteki bu e, yeni bir aşk, özellikle yeni bir aşk bu hafta Başak Burcu e, erkeklerinin kapısını aralandırmış ya da yeni başladığınız ilişkilerde e, sizin e, karşınızdaki partneriniz size çok uyumlu ve e, bir takım olayların üstesinden gelebilmek için bazı durumları da zamana bırakmanız gerekliymiş Başak Burcu erkekleri. Niçin bu şekilde olduğunu bilemiyorum fakat Başak Burcu erkekleri siz e, artık hayata <clears throat> e, hayatı kabullenmiş ve bu hayatı kabullendiğiniz için bir takım sorunların da üzerinden öyle güzel geliyorsunuz ki bu hafta siz bile e, ya bunu ben nasıl hallettim gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sayın Başak Burcu erkekleri, sizin uzun vadeli bir işiniz, bir projeniz, bir yatırımınız ya da e, paranızı bağladığınız bir yer varsa bu paranın uzun vadede durması, uzun bir e, sürecin sonunda bereketin gelmesiyle e, sonuçlanacak bir iş ya da sonuçlanacak bir aşk. Biraz sabıra tekabül eden bir e, hayat çizelgeniz var. Artık o e, düşünceli günler, o karamsar günler, o e, uyku problemleri, içinizdeki kurgular, kuşkuların arkada kaldığı bir zamandan bahsediyor kartlar Başak Burcu erkekleri için. Bu hafta gayet kendinden emin, neyin problemi olduğunu ve nasıl üzerinin, o sorunun üzerinden gelebileceğinin eğitimini almış bir Başak Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Partnerinizle ve eşinizle ya da kadın arkadaşlarınızla ilişkilerinizin çok iyi gittiği bir zaman aralığından bahsediyor. Kartlar der ki Başak Burcu erkekleri bu hafta beraber olduğunuz kadın sizin duygularınıza ve hislerinize karşılık veriyor. Aynı frekanstasınız. Siz eğer ki kötü bir zihniyetle yaklaşıyor iseniz tabii ki red cevabı alacaksınız. Fakat duygularınıza samimi ve gerçek duygularla geliyor iseniz karşınızdaki kadının da aynı şekilde size karşılık vermesi çok büyük olasılık. Yalnız ve yalnızca akrabalarınız haricinde anne babanız, anneni babanız gibi yakın gördüğünüz, dayınız, amcanız, yakın akraba, yakın dost çevrenizde bu kadınla ilgili bir takım problemlerin olduğu ya da sizin ilişkinizde gözü olan kişilerin bir takım ilişkinizde problem yaratacak hususlarda sizin canınızı sıkabilecek pozisyonlara sokmaları olası. Siz bu insanların uyumlu bir çift partneri olmayışından kaynaklanan ya da sizin kadın arkadaşınızla, eşinizde göremediğiniz ve karşı pencereden görülen bir durumun size aksettirilmesiyle karşı tarafla bu konu hakkında bir takım sürtüşme ya da bir yemekte bu eksi olan enerjiyi, kadın arkadaşınızla olan eksi enerjiyi masaya yatırıp konuşabileceğiniz bir zaman aralığından da bahsediyor. Bir problemin üzerinden gel- gelinmesi. Siz bu zamana kadar bazı duygularınızı, bazı korkularınızı iç, içinizde yaşar iken artık kendinizi ifade etmek, kendinizi anlatabilmek, kendinizi, e, duygularınızı ya da düşüncelerinizi idame ettirmek için e, kendi içinizde yaşa- yaşamak yerine başka insanlara da bunu hissedire, hissettirebileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Aynı zamanda Başak Burcu erkekleri e, bu hafta kendinize inanılmaz derecede güvendiğiniz için zaten bu durumlar ortaya çıkmış. Yani artık ayakları yere sağlam basan ya da duygularından emin olan bir Başak Burcu erkeğinden bahsediyor kartlarım. Yalnız Başak Burcu erkekleri, siz bu kadar kendinize güveniyorsunuz. Siz bu kadar kendinizden eminsiniz. Siz bu kadar artık bir şeyleri yapmak ve başlamak arzusu ile hayata e, sıfırdan ya da olan durumdan devam edelim coşkusuyla e, bir takım atılımlar gerçekleştireceksiniz ya da bir takım yatırımlar yapacaksınız. Özellikle kadın arkadaşınızla ilgili olan pozisyonlarda, ya ben niye bu kadar etrafımla uğraşıyorum, neden ben bu kadar kendimi üzüyorum? Kadın arkadaşımla ya da eşinizle ben bir işe başlayayım, o da benimle gelsin, İkimiz birlikte bir iş yapalım ya da ikimiz birlikte bir yuva kuralım. İşte bunu ailenin karşı çıkması ya da akrabalarınızın aile karşı çıkması gibi pozisyonlar yoğunlukta gözüktü bu hafta. Ay zaten siz bu işte acemisiniz. Zaten siz bu ilişkide daha yenisiniz. Zaten siz bu ilişkiyi sürdürebilmek için e, çok yol fazla kat edememişsiniz ya da e, gerekli birikiminiz yok, gerekli e, durumunuz yok. Sizin biraz daha olaylarla ilgili e, zamana ihtiyacınız varmış Başak Burcu erkekleri. Biraz daha beklemeniz gerekiyormuş, biraz daha araştırmanız gerekiyormuş. Bir e, durumun aydınlanması için, başka bir kapının açılması için bazı problemlerin, bazı durumların ortadan kalkması gerekiyormuş. Ve siz bunların çözüm odağını biliyorsunuz. İlk önce bu durumları çözün. Bu hafta neyse bu e, aileyle ilgili problemler, arkadaşlarınızla ilgili olan problemler, kariyer anlamındaki problemler, Başak Burcu erkekleri bu, bu zamana kadar kendinizi ifade edemediğiniz, durumlardaki olanınız neyse siz bunları kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Bunların e, aştığınız zaman zaten e, çok farklı yerlerde, farklı durumlarda olacak mısınız? Ama şu anki gözüken durumda e, bir kendini bilmiyorsunuz. Kendinizi bilmemezlik de demeyeyim de olayların tam olarak akışını, olayların gidişatını, e, giriş gelişme sonuç bölümündeki yalnızca gelişme bölümünde olduğunuzu, sonuçlarının neler doğuracağını, farklı pencereler size bir şeyler söylüyorlar fakat e, siz kendi kafanızın dikine hayır hayır kadın arkadaşımla olsun ya da işte e, ben bu kadına, bu dostuma çok güveniyorum, kesinlikle böyle bir şey olmaz dediğiniz anlarda bu kadının arkadaşınız da zaten bu işte yeniymiş. Yani e, onun da bir teminatı yok ki. Biraz daha her şey yolunda gibi gözüküyor olabilir. Hiçbir sıkıntı olmayabilir. Hiçbir şey, e, hiçbir sorun sizi aş-, e, alt edemez. Siz çok güçlü olabilirsiniz. Evet. Ama biraz daha zaman. Bu hafta e, bu üzerinde durduğunuz konu neyse ya da e, problem neyse bu problemin biraz daha üzerine gitmeniz lazım. Biraz daha olayın iç yüzünü öğrenmeniz lazım. Biraz daha eğitim almanız lazım. Biraz daha e, çevredeki o potansiyel enerjiyi yakalamanız lazım. Biraz daha araştırmacı olmanız lazım. Biraz daha en uygununu, en güzelini, en sizin idealiniz olan e, durumların e, daha da e, farklı gözlerden izlendiğinin ve o izlendiği farklı gözlerin de size neler söylediğinin farkındalıklarında olunlar. Başak Burcu erkekleri kart. İnsanlar size e, bilgilerinden, tecrübelerinden ve deneyimlerinden yararlanarak sizden yaşça büyük insanlar eğer bir şeyler anlatıyorlar ise ve siz bunların akabinde ters durumlarda, ters düşen e, düşünceleriniz var ise bu insanların söylediği cümleleri kulak arkası etmeyin bu hafta. Bu insanlardan size gelecek olan mesajlar var. Özellikle yaşlı olan insanların söylediği cümleleri lütfen dikkate alın. İlla çocuklar ya da hayvanlar ya da güzel e, gözlü huriler, e, güzel gözlü kadınlar e, ya da genç yakışıklı erkekler melek olarak değil, aynı zamanda yaşlı insanların da Hızır diye nitelendirdiğimiz o Hızır dedelerimiz, Hızır nenelerimiz, bir anda aksakallı dedelerin gelip de yardıma koştuğu böyle E, güzel anılar da vardır. Bu hafta bu insanların söylediği cümleler, bu insanların deneyimleri, bu insanların yaşadıkları, bu insanların sizinle sohbet esnasında e, asbelkaza bir e, anısını anlatması sizin aydınlanmanıza ve işin ya da aşkınızın ya da ilişkinizin boyutunun daha farklı bir evreye taşındığının haberini veriyor kartlar. Başak Burcu erkekleri için buna dikkat edelim der kartlar Başak Burcu erkekleri için. Ay, Mayıs'ın ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.